Farklı kıldığınız şey nedir Eva Loft'ta?
Projeyi kendi çocuğumuz gibi büyütüyoruz. Hem konforlu hem güvenlikli. İnsanlar hani spor yaparken havuz manzarasını görebilirler. Ayrıca elektrikli araçlarımız için şarj istasyonumuz mevcut. Göz bağlantısını ve açık havayı bozmadık orada. Bir tatil köyünde bulacakları her şey var.
Bir artı daha Eva Loft için öyle diyebilirim.
Aynen.
Şu anda Eva Loft Residence'ın satış ofisindeyiz. Bir şey yaratıldığında bu işin mimarı derler ya, işte şu anda Eva Loft için de bunu diyebiliriz. Eva Loft'un mimarı Bilgehan Bey yanımda. Merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun.
Çok güzel bir şey yaratmışsınız. Tebrik etmek isterim öncelikle.
Teşekkür ederim.
Biraz kendinizden bahsedebilir misiniz öncelikle?
Ben yirmi yıllık mimarlık hizmeti veriyorum. iki bin dört yılında Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden mezun oldum.
Hı hı. Hı hı.
iki bin sekizden bugüne kadar çok konut projesi yaptım. Fabrika projeleri yaptım.
Hı.
Hala mesleğimi büyük bir zevkle sürdürüyorum. Keyif alıyorum mimarlık yapmaktan. Yani bunu da projelere yansıtıyoruz. Biz şimdi mimar olarak projeyi kendi çocuğumuz gibi büyütüyoruz. Eva Loft'u da aynı duygularla geliştirdik, büyüttük.
Severek yaptığınız yansımış Eva Loft'ta. Zaten Trakya bölgesinin önemli mimarlarından biriymişsiniz, onu duyduk.
Sağ olun.
Peki farklı kıldığınız şey nedir Eva Loft'ta?
Bölgede genelde üç artı bir projeler vardı.
Evet.
bir artı bir proje. Şimdi bir artı projeler olduğu zaman metrekareler ufak olduğu için katında daire sayısı fazla çıkıyor. Kullanacağımız metrekarelerde yüz otuz tane daire çıkartıyorduk. Biz bunu tercihen daha az maliyetli on altı on yedi katta çözebiliyorduk. Fakat orada hem deprem açısından hem konfor açısından iki blok halinde yapmamız daha mantıklı geldi.
Daha güzel.
Hem konforlu hem güvenlikli. Bu öngörümüzü Eva Loft yönetimiyle de paylaştık. Onların da kabul etti. Artan maliyete rağmen konforun artması, güvenliğin artması onlara da daha cazip geldi.
Hı hı.
İlk artımız iki blok olması. Murat Bey'in istedikleri burada fark yaratan bir proje olmasıydı.
Evet.
Mesela bölgede loft daire yok. Yani adı loft olup da kullanım anlamında loft bir daire yok.
Hı. Hı hı.
Bu bir ilk bu bölgede. Dört tane loft dairemiz var. Bölgede projelerde sosyal tesisleri bodrum katlarda, arta kalan alanlarda değerlendiriyorlardı.
Hı hı.
Yani bu tasarlanması gereken ve zemin katta olması lazım ki insanlar hani spor yaparken havuz manzarasını görebilirler. Göz bağlantısını ve açık havayı bozmadık orada.
Bir de sosyal açıdan
Bir tatil köyünde bulacakları her şey var. Tenis kortu var, havuzu var, spor tesisleri var, çocuk oyun alanları var.
her şey var. Havuzu var, ötesi var. Parklar, park, İngilizce park, evet.
Aynen, yeşil alanları var, kamelyaları var.
Yani sabırsızlıkla bekliyoruz açıkçası.
İnsanlar zevk alacaktır yani.
EVA İnşaat yenilenebilir enerjiye de çok önem veriyor. Bu konuyla ilgili neler yaptınız?
Burada enerji ihtiyacını güneş enerjisinden sağlayıp ortak alanların enerji ihtiyacını gideriyoruz. Yağmur suyu toplama depolarımız var.
Hı hı.
Buradaki yağmur sularını topluyoruz ve ortak alanlarda sulama olsun, temizlik anlamında kullanıyoruz.
Çok güzel düşünülmüş.
Ayrıca elektrikli araçlarımız için şarj istasyonumuz mevcut. Şarj istasyonu enerji ihtiyacını da güneş panellerimizden sağlıyoruz.
Bir artı daha Eva Loft için öyle diyebilirim.
Aynen, bir yerde daha.
O zaman çok teşekkür ediyoruz bu harika proje için. Çok güzel yansıtmışsınız. Tebrik ediyorum ayrıca tekrardan ve teşekkür ediyorum bu güzel röportaj için.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.